Bir keçe üzerine çalışmış sevgili Seyhan Hanım bu gülü yapması inanılmaz zevkli. Şimdi Sibel baştan bir kere daha bu gülün yapımını anlatacak.
Hı?
Kaç zincirle başlıyorsun?
Şimdi ilk sıra için 4 tane zincir çekip kapatıyoruz.
Ece at bana buraya. Sen.
4 zincir çekip kapattıktan sonra 3 zincir çekiyoruz, yukarıya çıkıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekip aşağı iniyoruz. 3 zincir çekip yukarı çıkıyoruz. İlk sırada hep bir trabzan. Bu zincirlerin arasında bir trabzan. Ve 4 tane, 4 yaprak. İkinci sırada 2 zincir çekip 5 tane yuva hazırlıyoruz arkada.
İki zincirli yuva hazırlıyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi 3 zincir çekiyoruz. İkinci sırada 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Şimdi bunda 2 tane ikili trabzan. İkinci sırada ve 5 yaprak. Yaprak sayısı 4, 5, 6, 7 diye gidiyor. 4 sıradan oluşuyor. 2 tane yaptım. 3 zincir çektim. Aşağı indim. Sık iğne ile sabitledim. Şimdi yine 3 zincirle yukarıya çıkıyorum. Üstüne aldım. Bir sonraki yuvaya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 3 zincirle aşağıya iniyorum. Hiç bunda sık iğne kullanmamış Seyhan Hanım. Onun için çok farklı ve çok güzel olmuş.
Sık iğne olmadığı için çok güzel oluyor gül.
Evet.
Böyle fos fos duruyor. Baksanıza ne kadar güzel. Yani tek bir tane yapıp arkasına küçük bir keçe yapıp ve bir yaka iğnesi yapıp tezgahlarda yeni yıl üzeri bir şeyler satmak isteyenler tek tek hazırlayabilir. Üstelik eli çok marifetli hanımlar bu güllerden sadece gül olarak yapsınlar, satsınlar. İsteyen işte ne bileyim 100 tane alır, halı yapar.
Evet. Evet.
Bence bunu yapın. Tezgahınızda, yaptığınız sitenizde, Instagram'ınızda satın, işte iş. Yani gerçekten çok güzel. Çanta falan da olur.
Belki şey olur Derya, şöyle bir şal yakanın üstüne hoş olur.
Bak harika olur, harika. Mesela keçeden diyelim ki şöyle bir çanta yaptık.
Hı hı.
Bunun üstünü güzelce kapladık. Yeni yıl renklerinde yapabiliriz, siyah yapabiliriz bu gülleri, siyah beyaz yapabiliriz.
Hı hı. Evet.
Güzel buna bir sap yaparız, kenarlarını elde dikeriz, makineye bile gerek.
Evet. Hı. İşte size çanta.
İşte size harika şöyle çapraz yandan asmalı bir çanta veya kısa saplı bir çanta. Yaz için inanılmaz olur.
Evet. Şimdi şey kademe kademe gidiyor. Burada 4 yaprakla başlıyor. 4, 5, 6, 7 yaprak. Trabzanı yaparken de ilk sırada bir trabzan, ikincide araya 2 trabzan, üçüncü sırada 3 trabzan ve 4 trabzan diye gidiyor.
Şu elini kapatıyor. Heh. Bir dakika, birinci sıra neydi?
Birinci sıra 4 yaprak, 1 trabzan.
3 zincirlerin arasında. İkinci sıra 5 yaprak, 2 trabzan.
Güzel.
Üçüncü sıra 6 yaprak, 3 trabzan. Dördüncü sıra 7 yaprak, 4 trabzan.
Evet. Sibel için diyorlar ki Sibel abla öyle güzel anlatıyorsun ki senin yaptıklarından çok güzel anlıyoruz diye.
Şimdi arkaya ikinci sırayı yaptım. Üçüncü sıra için bakın bu sefer 3 tane zincir çektim. Tam şu arkadan yaprağın aradan girip sık iğneyle bir yuva hazırlıyorum.
Heh, bir o şeyi görüyor.
Bakın. Şimdi gene 3 zincir çektim.
Heh, yuvaları göremedik demin.
2, 3. Şimdi 5'ti. 6 tane yuva hazırlayacağım. Tam şu iki trabzanın arasında, bunu tığla iş yapan hanımlar çok iyi bilir. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi üçüncü yaprak yuvasını hazırlıyorum. Sık iğneyle birleştirdim.
Süper.
3, dördüncüyü hazırlıyorum. Bu sırada 6 tane yapacağız. 1, 2, 3. Beşinciyi yaptım. Ve son yaprak yuvasını yapıyorum. Şuna birleştirdim şu zincire. Şimdi yine yaprağı yapmak için 3 zincir çekip yukarı çıkıyorum. Bir önceki sırada 2 tane ikili trabzan yapmıştık. Şimdi 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Hep birer tane çoğalıyor. 3 tane yaptım.
Şimdi bak bir dakika ver.
Hı?
Tığım da çok güzel yalnız gördüğün gibi tığımı.
Süpermiş Derya Hanım, evet.
Şimdi şunlar gördüğünüz gibi Sibel'in hazırladığı, şöyle yapayım. Buralara yapıyoruz gülün dilimlerini.
Evet, evet, oraya yapıyoruz.
Yapanlar zaten biliyorlardır ve anlamışlardır.
Hı? Hı?
Çok güzel oluyor. Sanki kasacak gibi oluyor Sibel bak.
Ama kasmıyor.
Kasmıyor değil mi?
Kasmıyor.
Çok güzel. Ben demin tereddüt ettim. Acaba biraz daha mı çekseydim diye.
Hı hı. Hı? Yok.
İnanılmaz güzel bir gül çıkıyor. Arkasına bir küçük keçe, üstüne bir iğne.
Hı hı. Evet.
İşte
Alın bakın.
bakın buyurun.
Ve örerkenki duygusu çok güzel.
Şimdi Sibel
Çilek mi?
çilek ya da tohum çiçek, gonca gül.
Gonca gül. Hı hı. Hı hı.
Evet, hemen orayı bir göster Sibel'cim.
Şimdi 7 sırada bir 6 tane ikili trabzan beyazla yaptıktan sonra içinden yürüterek pembe ipe geldim. Onu beyaz ipten geçirince üstüne alıp şu yuvaya 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yuvaya 2, 3 ve 4.
Aynı yuvaya.
Şimdi bunu yaptıktan sonra tığı çıkartıyorum. İlk baştaki ilmeğe takıp şu ilmeği içinden geçirip sıkıştırıyorum. Şimdi pembe ipi bıraktım. Yeşil ipe geçtim. Yeşil iple 1, 2, Ve 3 tane ilmek çıkartıyorum buradan. Sonra üçünü birlikte topluyorum. Tığımın üstünde de bir tane ilmek var. 4 ilmeği birlikte geçirdikten sonra iki beyaz ipimi alıp tekrar şu iki ipi üstünde yürüterek 6 tane her ilmeğe tek batarak ikili trabzan yapıyoruz. Şunu araya hapsediyorum ve buradan yürüteceğim. 6 tane ikili trabzan sonra yeniden bu örneği kuruyoruz. Tam ortalarına geliyor çünkü.
O kadar güzel anlaşıldı ki Sibel Hanım teyze.
Hı? Ay. <laughs>
Ya vallahi çok iyi oldu.
Evet Derya kızım.
Evet.
Bak böyle yapıp
Biliyor musun ki şu ip yürütme tekniğini de ben burada daha iyi anladım.
evet.
Ben çünkü şey yaparım, keserim, koparırım, tekrar öyle yaparım.
Düğüm atarız. Tekrar yeniden başlarız.
Sibel bunu böyle yapar.
Hı?
Ellerine sağlık. Kaç yapıyordu ortasına, kaç gül yapıyordu Sibel?
4 yaprak yapıyor, bir tane ikili trabzan. İkinci sırada 5 yaprak, 3'te 6, 4'te 7 yaprak, trabzanlarda 1, 2, 3, 4 diye gidiyor.
4 motif koyduğunuzda, halı ya da örtü yaptığınızda ortadaki gülü bir sıra eksik yapıyorsunuz.
3 sıra. Hı?
3 sıra yapıyorsunuz.
Hı?
Nefis, sonra dikerek onları tutturuyorsunuz.
Tutturuyorsun.
Pek çok yerde kullanabilirsiniz. Yeni yılda birine hediye paketi yaptığınızda hediye paketinin üstüne kapı süsü yapabilirsiniz bu güllerden.
Hı hı.
Kırmızısından böyle.
Aa, kapı süsü de çok güzel olur.
Her şey olur, her şey olur.
Hı?
Bu gül pek çok yerde işimize yarayabilecek bir şey.
Evet.
Hayatınız hep güllük gülistanlık olsun.
Amin.
Hepinizin.
Teşekkürler. Sizin de.
Sizlerin de, ekranları başındaki izleyicilerimizin de yine dua edelim. Soğukta, karda, yollarda mahsur kalan.
Ben kalmazsam onlar kalmaz.
Efendim sen nereye gidiyorsun?
Ben kal. Akşehir.
Akşehir'e. Dur bekle sen. Sen sıcak yerdesin, çıkma sen. Şimdi zaten çıkılmasın. Ama çıkanları da Allah yanlarında olsun,
Amin.
Amin.
Evet.
yardımcıları olsun. Bir an önce kurtulmalarını
Amin.
diliyoruz.
Amin.
Soğukta kimse kalmasın. Herkese evimizi, sokak hayvanlarına da evimizi, yuvamızı açalım, onlara su verelim. Efendim hepinize iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz.